Of ya. Bobby halam nerede? Çok güzel görünüyorsun. <laughs> Ellerin neden bu kadar soğuk? Ne oldu? Neden böyle suratını astın? Gergin misin?
Biraz.
Endişelenmene gerek yok.
Banu, sen de evlenmek üzereydin. Bana kızgın değil misin?
Bu bizim kaderimiz Ayşe. Kaderde benden önce evleneceğin yazıyorsa ne yapabiliriz ki?
Ben ikimizin kaderine de güveniyorum. İnşallah Talal'dan çok daha iyi bir adam bulursun.
Şu an bunu düşünme. Senin adına çok mutluyum ben. Çok güzel olmuşsun. Bobby halamın böyle makyaj yaptığına hala inanamıyorum.
Bobby halam yapmadı. Onun yaptığı makyaj çok tuhaftı. Hepsini sildim. Yeniden yaptım. <laughs>
Neyse, takılarını takayım ben. Dön bakalım.
Bunlar nedir? Bunlara ne gerek vardı ki?
Neden olmasın? Burası gelin odası. Böyle görünmeli. Neyse bak. Bu elbiseyi senin için diktirdim.
Onu giymeyeceğim.
İstediğin gibi evleniyorsun. Gelini de sen seçtin. Bari senin elbiseni ben seçeyim.
Bütün bu hazırlıklardan nefret ediyorum.
Söylemek istediğim tek şey, hangi şartlarda evlenirsen evlen, evlilik çok büyük bir sorumluluk gerektirir. Benim yaptığımı yapma.
Kardeşim, hepsini yaparken çok dikkatli ol, tamam mı?
Bobby, senden köriyle ilgilenmeni istemiştim. Burada oyalanıyor musun böyle?
Ha, az önce ocaktan aldım, merak etme.
Ocaktan mı aldın? Neden? Hem bunlar da ne böyle? Para yokken neden bu kadar savurgan davranıyorsun?
Neyin var Kutsiye yenge? Böyle bir günde misafirler pilav ve tavuk mu yesin?
Ne yesinler söyle.
Ben kendi paramla Çin yemeği sipariş ettim, merak etme. Komşumuz uzmanın kocası da düğün organizasyonu işi yapıyormuş. Ondan ödünç birkaç şey aldım. Kızsan da söylensen de yeğenimin bu mutlu günü için elimden geleni yapmak istiyorum.
Her şeyin bir ölçüsü var Bobby.
Bobby hala, lütfen saçımı yap.
Gördün mü? Az önce sana sordum ama istemedin.
Lütfen.
Emrin olur, hızlı ol.
Efendim, bence bu kıyafeti giyin. Daha iyi duracaktır.
Sen çok mu biliyorsun? Şunları bırak ve işini yap hadi.
Peki.
O bilmiyor ama ben biliyorum.
Ne zaman geldin? Londra'da değil miydin sen?
Sen dört günde evlenirsin de ben Londra'dan gelmez miyim?
Seni davet etmemiştim ama.
Bence utanmalısın. Beni davet etmedin. Hadi ceketini giy. Süheyb amca da geldi. Yanında bir arkadaşı var.
Niye ki? Neden bu kadar insan topladın?
Düğün olduğu zaman insanların gelmesi iyidir, tamam mı? Az önce odana gittim. Bu kadar romantik olduğunu bilmiyordum. Çiçekler falan.
Ha, ne kadar romantikmişim değil mi?
Evet. İşte bitti. Dur bakayım, evet harika oldu. Evet bak. Evet. Kahraman gibi oldun. Hadi gidelim.
Sadık Hadi'nin kızı Ayşe Sadık, Salman Ahmet'in oğlu Basit Salman'la bir milyon rupi mehir karşılığında Allah huzurunda evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ayşe, konuş kızım.
Sadık Hadi'nin kızı Ayşe Sadık, Salman Ahmet'in oğlu Basit Salman'la bir milyon rupi mehir karşılığında Allah huzurunda evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim teyze.
Teşekkür ederim.
Eğer Salman yaşasaydı seni böyle gördüğü için çok mutlu olurdu. Tebrik ederim.
Tebrikler.
सजती फिरूं, आहें भरूं, बुनती रहूं ख्वाबों की मैं माला।
Tebrikler. Gel hadi orada gelinle beraber otur.
तड़पता जिया जब देखे पिया, दिल से मुझे आए सदा, क्यों तू नहीं कहता। दिल से मुझे आए सदा, क्यों तू नहीं कहता।
कि मैं प्यार करता करता।
मैं ना मुंह खोली, मैं ना कुछ बोली, सैया जाने ना।
E, Zoya, Bobby, hadi gidip içecek bir şeyler getirin.
Tabii hemen getiriyorum.
Bu arada Zoya, böyle zengin insanlarla yan yana gerçekten sırıtıyoruz.
Hı.
Onlara geleneklerimizi yapmak istediğimizi söyleyemeyiz. Ama sen baldızsın, bu gelenekleri bir baldız olarak yapmak senin en doğal hakkın. Ama yok. Bak neyse. Aa, ah, Zoya bak şimdi sana ne diyeceğim. Basit'in arkadaşını gördün mü? Çok yakışıklı. Ona biraz yakın olmaya ve hizmet etmeye çalış. Seni fark eder.
Annem beni öldürsün değil mi? Hem kimsenin beni fark etmesine gerek yok. Çünkü fark eden fark etmiş bile.
Umarım öyledir. Neyse. Şu anda Ayşe için çok mutluyum. Sonunda harika bir şey oldu. Allah uzun ömürler versin.
मैं ना मुंह खोली, मैं ना कुछ बोली, सैया जाने ना। मैं ना मुंह खोली, मैं ना कुछ बोली, सैया जाने ना।
Fotoğraflarınız.
Gidelim.
Hayır.
Hayır canım, gitmeyin hemen. Akşam yemeğini servis etmek üzereyiz.
Bu formaliteye ne gerek vardı?
Hayır hayır canım, işte formalite değil. Bunun için düzenlemeler yaptık.
Aa, aslında evde misafirler bekliyor. Ayıp oldu. Biz gitsek iyi olabilir.
O zaman onları buraya çağır. Lütfen konuşun.
Evet Basit. Biraz kalalım, düzenleme yapmışlar bak.
<laughs> Evet.
Yemekten sonra gideriz.
Hemen yemeği servis edeyim.
İşlerime karışmayı gerçekten çok mu seviyorsun?
Kabul ettim çünkü bir şey diyemezdim. Siz yemek ikram edemezsiniz mi deseydim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.